Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim Mart ayını konuşuyoruz. 2023'ün Mart ayını konuşuyoruz. Benim canlarım, güzel dostlarım var benim. Çok güzel yengeçler var. Çok güzel dostlarım var. Beni destekleyen dostlarım var. Çok güzel Asu Mercan'ım var. Ta Amerika'dan bana güzel güzel mesajlar yollar. Efendim sevgili dostlarıma, tüm dünyadan beni izleyen güzel dostlarıma hepinize sevgiler, saygılar. Efendim şimdi Mart ayı genelde dünya genelinde herkes için bazı değişiklikler var. Hani yani işte Satürn şurada, eyvah ben ne olacağım bana geldi diye bir şey yok. Herkesin hikayesine göre, bir de herkesin bulunduğu haritasında bulunduğu eve göre bir takım yerlere efendim Plüton'da, Satürn'de çok etkili olacak. Şimdi sizde de çok etkili olacak. Şöyle etkili olacak bakın. Sizdeki değişiklik daha düşünce bazında, fikir bazında, efendim vicdanın uyanışı, daha değişik düşüneceksiniz. Şimdi efendim Türkiye'nin de bir efendim Yengeç burcu, yükselen Yengeç burcu olduğunu düşünürsek, efendim Türkiye'de de bazı şeyler artık akılla, fikirle, hikmetle bu tip konular gündeme gelecek ve bu tip konular eyleme sokulacak. Yani daha akılcı, daha düşünceli, daha fikirli, daha insanlığa uygun. Şimdi siz de geçmişten gelen her şeyi şöyle bir gözden geçirip, eleyip böyle bir şey yapma imkanı sunacak size. Efendim şimdi burada bunu Satürn yaparken biliyorsunuz Satürn Kova'daydı, şu anda Balık'ta olacak ve de Uranüs'le olan olumsuz bağlantısını da kesecek. Şimdi Balık da sizin gibi bir su grubu olduğu için korkulacak bir şeyimiz yok. Peki şimdi bu arada da Plüton kısa bir süreliğine şöyle bir Haziran'a kadar efendim Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na seyrini başlayacak. Şimdi demektir ki bu iki gezegende bakın uzun zamandır bu Plüton size karşı davranmış olabilir. Nelerde? Bazı seçimlerde, bazı ailevi sorunlarda, bazı efendim ne bileyim ben kandırılma demeyeyim. Yani mesela sizin yengeçler çok zeki insanlar. Çok duygusal. Bu yüzden sizin duygusallığınızı kullanan insanlar olmuş olabilir hayatınızda bu süreçte. Şimdi siz bu aksi istikametten kurtuluyorsunuz. Bu aksi rüzgarlardan, esen ters rüzgarlardan kurtulma şansınız var.
Yani demek istediğim şu ki bu yıl geçtiğimiz birkaç yıldan çok daha güzel olacak Allah'ın izniyle. Peki efendim, şimdi burada hızlı gezegenlere bakarsak bunlar Plüton'la Satürn biliyorsunuz ağır ve çok büyük gezegenler. Ağır hareket eden ve de etkileri çok yüksek. Ödülleri de büyük, cezaları da büyük. Peki şimdi burada bunlar size iyi davranacak ve sizin uyanışa geçmenizi, daha olumlu davranmanızı, daha düşünerek davranmanızı sağlayacak. Peki burada hızlı gezegenler dediğimiz zaman da Merkür. Ayın 3'ünden 3 Mart'la 19 Mart'a kadar size çok önemli hediyeler sunuyor. Peki size çok hediyeler sunuyor. Ayın 17'sinde Venüs Koç burcundan Boğa burcunda seyrine başlıyor. Koç burcundan taşınıyor, Boğa burcunda seyrine başlıyor. Şimdi burada ne yapıyor biliyor musunuz size? Bir takım evrakınızı düzene sokuyor. Şimdi belki bir şeyleri unutmuştunuz bir yerde. Belki bir şeylerinizi kaybetmiştiniz. Şimdi bunlara size bir yön veriyor, size bir yol gösteriyor veya tedavi ediyor. İşte efendim tapu, işte efendim miras, işte evrak. Önemli olan evrak. Belki bir okul evrağı, belki bir sınav evrağı. Bilmiyorum. Ama burada bazı sizi zora sokan, sizi üzen, aradığınızda bulamadığınız, kaybettiğiniz veyahut da yanlış imzaladığınız, imzalamamanız gereken bir şeyi <clears throat> tekrar sizi bu girdaptan kurtaracak bu efendim Venüs'le Merkür bir arada. Şimdi burada yine çok büyük değişiklik, özellikle ayın 8'inden itibaren. Dedik ya, 8'inden itibaren bütün dünyada neredeyse her şey böyle bir değişime uğrayacak. Şimdi burada çalışmanız gereken bir süreç. Neye? Düşündüğünüz, hayata sokmak istediğiniz her şeyi ya da her şeye emek verme, çalışma. Burada gökyüzü size yardımcı olacak. Çalıştığınız süreler içerisinde gerçekten yardımcı olacak bakın. Ama çalışmanız gerekiyor. Değerli dostlarım, çalıştığınız sürece gökyüzü de bir takım yollar açacak çalışmanız için ve size bir hamaset verecek. Sakın bunu unutmayın.
Şimdi efendim 12. evde şey var, Mars var. Yeni ayda ayın 7'sinde, pardon Dolunay'da ayın 7'sinde bu 7'sinde olan Dolunay'ı da mutlaka ki videosunu yapacağım. Bu size çok faydalı olacak bir Dolunay. 8'inden sonra da ortalık değiştiği için ve gezegenler böyle birleşip size bir yollar açacak. Hani dedim ya, kaybolan evrakınız veya işte efendim <clears throat> gadre uğradığınız bir konu, yanlış düşündünüz, yanlış imza attınız, böyle bir şeyler. Şimdi Jüpiter hali hazırda Koç'ta olacak ve size karşı davranıyor. Yani her zaman Jüpiter bulunduğu konumda efendim şans getirmiyor. Bunu defalarca biliyorsunuz söyledim. Şimdi burada Jüpiter Koç'ta size karşı böyle bir cephe almış durumda. Ancak Satürn ne yapıyor? O Jüpiter'in etkilerini azaltıyor ve baskılar üzerinizden yavaş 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 ayrılıyor. Bu şöyle bir şey, yani birisi size karşıyken birisi de yolları açıyor gibi. Hani okullarda falan böyle tartışırız ederiz ya, birileri işte bize karşı çıkar, birileri de kurtarır. İşte öyle bir durum söz konusu gezegenler arasında. Şimdi siz burada çok hikmetli dedim ya, çok hikmetli davranmak zorundasınız. Nasıl biliyor musunuz? Yani olayları büyütmeden, hemen çareler bularak veya çareler icat ederek. Bu arada siz çareler ürettikçe gökyüzü de size çareler sunacak. Şimdi efendim <clears throat> bu süreçte maddi konular son derece önem kazanacak sizin için. Mal, gelir, aylık gelirler ve kazançlar gerçekten hiç de aklınızda olmayan, fikrinizde olmayan, bakın sevgili yengeçler, bazı gelişmeler olacak maddi anlamda. Beklenmedik kazançlar yolunuza gelebilir. Sanki böyle bir efendim sihirli değnek derim ya, sanki size bir sihirli değnek değecek. Şimdi Mars gezegeni size göre bir iş gezegeni. Burcunuza geçiyor ayın 26'sında. Burcunuzda seyrine başlıyor. Burada 12. evden çıkıyor. Yani artık varsa bir aksilikler işinizde, gücünüzde falan. Tamam. Şimdi size büyük bir sıcaklık, büyük bir hamaset, büyük bir hız, büyük bir enerji veriyor. Ve sanki bulunduğunuz her yerde alkışlanıyorsunuz, beğeniliyorsunuz, isteniyorsunuz. Bu kadar önemli. Bu Mars size göre. Çünkü iş gezegeni sizin için.
Burada karşı durma şeyinizi heveslendiriyor. Yani ha bana benim işimi mi bozdular, şimdi ben onlara sorarım gibi bir durum söz konusu. Değerli dostlarım, yani bu Mars gezegeni de size çok iyi geliyor. Ancak dediğimiz gibi sakın fazla da abartmayın. Hani daha diplomat gibi davranırsak, daha yüzleşirim, benim işimi sen bozmuştun ama ben seni affediyorum, benim şimdi işimi düzelt gibi mesela. Veya işte şu sorunumu gider gibi, bu gayet kolay bir şekilde hallolacak bir durum. Efendim duygusal hayata gelirsek çok güzel. Hani duygusal hayat dediğimizde tabii ki gençler hemen sevgilim, aşkım, işte efendim nişanlım, sözlüm, tamam arkadaşlar da olabilir, dostlar da olabilir, çok sevdiğiniz akrabalar, anne, baba, kardeşler, bunlar da duygusal hayatın içinde. Unutmayın ki onlar da bizim duygularımızın büyük bir bölümü. Efendim burada Merkür Balık burcunda seyrine başlayacak ve Venüs'te son derece uyumlu çalışacak. Boğa'daki Venüs'te. Bunlar şimdi sizin dost, arkadaş burçlarınız. Burada bu demek oluyor ki barış söz konusu. Barış, istikrar, ikili ilişkilerde güzellikler. Efendim ayrıldım, dönüyorum. Sözü attım, tekrar yüzüğü takıyorum. Sevgilimden ayrılmıştım, bir telefonla olay düzeliyor. Böyle düşünelim. Yani bu süreç bunlara son derece müsait. Ve gerçekten de karşı taraftan şüphelenmenize veya herhangi bir şey düşünmenize gerek yok. Çünkü duygular, düşünceler, duygular ve davranışlar gerçekten de sahici olacak. Şimdi aile içinde, evliler içinde <clears throat> bazı şeylerden feragat etmeniz gerekebilir. Yani bazı isteklere boyun eğmeniz gerekebilir. Değerli dostlarım, bunları yapın bakın. Bunları yaparsanız gerçekten de ne olacak biliyor musunuz? Siz bir ağırlıktan kurtulacaksınız. Siz özgürleşeceksiniz. Yani bu kararlarınız ve bu fedakarlarınız ve bir şeylerden feragat etmeniz size iyi gelecek. Lütfen. Burada yine herkes tarafından beğenilen, sevilen, özellikle ayın 26'sından sonra önemli bir konu gündeme gelecek. Duygusal hayatınızla ilgili. Yani belki <coughs> bir teklifle karşılaşacaksınız. Belki bir itirafla karşılaşacaksınız. Bu pişmanım gibi de olabilir. Efendim Barışalım gibi de olabilir. Yani ama ayrılık değil. Güzel bir itirafla karşılaşacaksınız. İstikrarlı bir hayatınız olacak bu ay duygusal anlamda. Şayet yeni birileriyle tanışmanız gerekecekse bir yerden bir yere yolculuk yaparken daha çok bunlar gerçekleşebilir. Mesela aynı işte olduğunuz, <coughs> pardon, aynı işte bulunduğunuz kişiler olabilir. Birlikte bir yolculuk olabilir. Yolculukta tanıştığınız, yani bir yol var. Efendim gelelim günlere. Birinci, ikinci gün zaten geçtik, bugün ikinci gün. Sanki böyle bir şeylere cesaret edememe gibi bir durum. Yani ya da konuşamama falan filan. Ancak gökyüzü bugün Perşembe ikisinden itibaren 6'sına kadar, pazartesi 6'sına kadar istediğiniz her şeye büyük bir özgüvenle efendim hani deriz ya bodoslama da bodoslama gidebilirsiniz. Böyle bir durum. Oldu mu güzel bodoslama? Şimdi bu bir yeni bir iş olabilir, yeni bir konu olabilir. Bu her neyse yapmak istediğiniz şey başarıyla sonuçlanacak. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın çok önemli. 6 da dahil. Düşündüğünüz şey her neyse gidin, atlayın, yapın, başlayın. Cumartesi, pazartesi arası 4-6 arası önemli bir maddi başarı, maddi gelir, birdenbire bir kazanç. Bu bir talih oyunu da olabilir. Bu yani bilmediğiniz, beklenmedik bir yerden de olabilir. Efendim burada ayın salı 7'si, çarşamba 8'i bazı düşmanlara, bazı zorluklara karşı çıkarak kazançlı olduğunuzu anlayacaksınız. Evet, ben galibim, ben onları yendim, ben işte onlardan daha akıllı çıktım. Beni kandırdılar belki ama ben şu anda hem özgürleştim hem de efendim onları yendim. Yani düşmanlarınıza karşı bu süreçte illaki olmuştur. Çünkü çok uzun süre Mars gezegeni efendim ikizlerde epey uzun kaldı ve zararı illaki bazı konularda zararları dokunmuştur. Efendim şimdi burada özellikle de geri seyrinde, yani bir de uzun süre de geri seyrinde şey yaptı ama şimdi bu ayın sonuna doğru da sizin burcunuzda seyrine başlayacak. Çok da olumlu olacak. Onu da söyleyebiliriz. Efendim şimdi burada Merkür Ayın 3'ünde şeye başlamış oluyor. Balık burcunda seyrine başlamış oluyor 3 Cuma günü. Bu arada Merkür de işlerinizi takip ediyor. Yazıları, işleri, şeyleri, hani dedim ya bazı imzalardan kurtulabilirsiniz, yanlış yapılan evraktan kurtulabilirsiniz. Yani bir takım şeylerden kurtulma günü gibi. Kurtulma süreci daha doğrusu. Pazar 19'a tekrar dönüyorum. Pazar 19'a kadar. Yani 3-19 arası Merkür'ün büyük yardımı. Yani şimdi belli süreler içinde maddiyatla ilgili yardımlar var. Belli süreler içinde de efendim teknolojiyle, imzalarla, evrakla, mahkemelerle, davalarla, yani her şey olabilir. Burada yüzeysel konularla asla uğraşmayın. Sizi oraya çekmek isteyebilirler. Hali hazırda çünkü biliyorsunuz Mars 12. evde. Burada en önemli şey bu ay maddi konular son derece uygun. Yani mutlusunuz. Hani herkesin ekonomik sıkıntı çektiği bir saatte siz sevgili yengeçler gerçekten de güzel şeyler yaşayacaksınız maddi konularla ilgili. Pazar 12, pazartesi 13. Şimdi bunlar bizimkiler değil. Bunlar sokak müşterilerimiz. Öyle yani gel geç, yoldan geçenler. Evet. Ne kavgalar var dışarıda. Pazar 12-13 dikkatli olmalısınız. Şimdi sizin önünüzde cereyan edecek tartışmalar, kavgalar yaşanabilir. Asla müdahil olmayın. Asla. 14 Salı, 15 Çarşamba yine maddi konularla ilgili çok güzel. Çok ama çok güzel bir durum söz konusu. Şimdi burada geldiği gibi gider diye bir şey vardır, biliyorsunuz değil mi onu? Yani dikkatli, evet tamam kazancım var, kazanıyorum ama geldiği gibi de gider. Yani hızlı gelir, hızlı gider. Bu arada sizler duygusal, bilgili, sizi kandırmasınlar. Yani ben bir tek bundan korkuyorum. Çünkü hala hazırda Plüton nerede size karşı böyle bazı aksilikler yaratmak için uğraşıyor. Çünkü daha kovaya geçmiş değil. Efendim burada 16-17 Perşembe, Cuma, burada sizi sıkacak, canınızı sıkacak bazı şeyler olabilir. Çünkü gökyüzü güzel değil. Peki o zaman neye dikkat ediyoruz? 16-17'ye dikkat ediyoruz. Şimdi pazartesi 20, salı 21 çok daha güzel. Yani hava durumu değişiyor.
Değişiyor ve yeni ay size önemli bir <clears throat> ödül, önemli bir başarı, önemli bir durum yaratıyor sizin için. Ve siz artık harflerin üstüne noktalarınızı koyuyorsunuz değerli dostlarım. Bu böyle olacak, şu şöyle olacak, bu böyle oldu ve ben rahatladım. Çarşamba 22, Perşembe 23, biraz gökyüzü karışık. Dikkat edin bu süreçte. Efendim işte tartışmalar, kavgalar, sen aldın ben verdim, sen yaptın ben yapmadım falan. Bunlara da girmeyin değerli dostlarım. Bunlara girmediğiniz sürece hiç de olumsuz bir şey yok. Burada Cuma 24, 25, 26 Pazar. Bu süreçte bir şeyleri de düzeltme şansınız çok yüksek. Şanslar yüksek orada. Efendim şimdi burada yine sanki bir şeye son verme zamanı. Ne zaman biliyor musunuz? Çarşamba 29, Perşembe 30. Mars gezegeni burcunuzda ve Ay'la birleşiyor. Bu 29-30'la bu iki gün yani 29 ve 30 size böyle bir ışık sunuyor. Böyle bir hale sunuyor size. Artık kararını, son kararını verebilirsin. Efendim şöyle bir şey vardı, hatırlar mısınız? Son kararlarınız size hep uğur getirsin inşallah. Güzel dostlarım benim. Efendim Allah'a emanet olun. Buradan Amerika'ya, Avusturya'ya, Avustralya'ya. Efendim çok fazla yengeç burcu. Bu yengeçler niçin efendim hep böyle yoldalar bilmiyorum ama Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.